Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı işler, bol bereketli kazançlar. İstanbul'dan değerli bir takipçimiz, genç kardeşimiz Kadir Bey ziyaretimize gelmiş. Hayvanlarımıza bakıyoruz. Eski çobanlardan arkadaşlar Kadir Bey. Kendisi Tokatlı. Maldan anlıyor, malcı. Ne düşünüyorsunuz Kadir Bey <laughs> bu konu hakkında?
Vallahi abi herkesin bu buraya gelip bunu görüp şahitlik etmesi gerek. Yani öyle internette görüldüğü gibi böyle sahte şeylerle değil de böyle yaşaması lazım yani. Gerçekten bazı şeylerin olduğunu görmek güzel. Bu da maya galiba abi.
Yok, o Aysu.
Ama
Hatice nasıl?
de güzel abi. Bahçe tam damızlık olmuş ya.
Seher de önünde yatıyor oğlum. He. Olmuş değil mi?
Tam olmuş abi.
yedi aylık buzağı bu ya. Daha bebek, çocuk. Büyüyecek. Kadir Bey de bu işi yapmayı düşünüyormuş arkadaşlar. Yapacağım ben de inşallah diyor.
İnşallah nasip olursa.
Melezleme yapacak, inekçilik yapacak. Üretmek istiyor yani arkadaşlar. Rica ettik, video çekebiliriz dedik. Çekelim abi dedi.
Herkese de çok selamlar.
Video çektik. Bir de Herkül yerine gelir mi Kadir?
Abi o vurur vurur da. <laughs>
<laughs> Geliyor bak. Geliyor Kadir. <laughs> Herkül geliyor Kadir. Kral. Ne yaptın? Ne? Ne istiyorsun? Sıcak bastı mı? Ne yaptı? Bunlar hep buzağı ha. Geliyor. Hadi çıkalım. <laughs> Etleniyor arkadaşlar. Herkül de etleniyor ya. Kaç kilo Kadir Bey bu?
Abi şu an bence bir canlı yedi yüz elli yedi yüz yirmi yedi yüz elli arası var yani.
Eti çok sıkı ya. Boğalık da yaptı ya.
Evet.
Belki olabilir. yedi yüz kilo falan belki gelebilir ya. Ama zaten satmayız onu biz. Sen onu satar mısın?
Abi ben satmam ya. Garanti mal niye satasın?
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Dostça, hoşça, sağlıcakla kalın. İnşallah bir gün Kadir kardeşimiz de çiftlik kurar, ahır kurar.
İnşallah.
Onun da videolarını paylaşırız bu kanalda. Hoşça kal. Mete bir şey diyor mu oğlum?
Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.